Ablacığım. Ablacığım. Senin okulu mu?
Bugün itibariyle üniversiteler açıldı. kırk üç vilayetin bu kesiştiği nokta Yahşihan ilçesi. Yahşihan ilçesinin ayrıca şöyle bir özelliği var. Ee, büyük şehirler hariç tek üniversitesi olan ilçe Yahşihan. Öğrenci arkadaşlar hoş geldiler, sefa getirdiler. Veliler de hiç merak etmesinler. Sevgili yavruları bizlere emanettir. Öğrenci İşleri Müdürlüğü de Türkiye'de bir ilk olarak bizim ilçemizde var. Öğrencilerin apartla ilgili sıkıntılarını, burslarla ilgili sıkıntıları, yerleşkelerle ilgili sıkıntılarını, hocalarla ilgili sıkıntılarını birinci elden takip ettiğimiz bir birimdir. Aynı zamanda e, üniversite e, gelen kardeşlerimiz de e, bizim belediyemizin imkanlarından e, sonuna kadar faydalanmakta. Bugün itibariyle çorba dağıtımlarımız da başladı. Gelen öğrenciler de bugün gezdim aralarında, mutlulardı. E, bir de şundan bahsetmek isterim. E, özellikle kış aylarında Yahşihan'ın nüfusu yüz bin. Tabela nüfusumuz otuz bin. E, nasıl şey varsa işte Bodrum, Marmaris, Didim, Çeşme, e, bir de kışlık ilçeler var. Burada da Türk e, Medeni Kanunu devreye giriyor Üstad. Orada da on dokuzuncu maddesinde kim nerede yaşıyorsa oraya adres bildirmek zorundadır. beş bin dört yüz doksan sayılı kanunda da on beş gün içinde bildirmek zorunda. Bizim öğrenci arkadaşlardan ricamız, öğrenci işleriyle de yapabilirler. Kendileri de nüfus müdürlüğüne gelip adreslerini alabilirler. Biz adreslerini alanlara burs konusunda yardımcı olmayı planlıyoruz. İşte e, indirim kartları var. Spor mağazalarından, spor salonlarından, güzellik merkezlerinden, kırtasiyelerden ve e, diğer kamu kurumlarıyla da görüşüp hem de aile hekimliğinden de faydalanmaları açısından adreslerini Yahşihan almaları gerekiyorlar. Adres almaları için de dokuz ay süreyle ikamet ettikleri için artık evleri Yahşihan'dır. Ben buradan tüm öğrenci dostlarıma, velilere şunu rica ediyorum. Lütfen e, bizi yalnız bırakmasınlar. Çünkü e, hep yazlıkçı belediye başkanlarıdır. Lütfen işte adresinizi alın diye. Sıra bize geldi. Dört yıldır da onları bekliyoruz. Pandemiydi, ekonomiydi, hepsiydi. Ama artık kucaklarımızı açtık sevgili gençlerle. Hem hal olmaya geldi sıra. İşte onlarla e, arabalı sinema, e, dağda kamplar, işte Golf arabasıyla gezmeler, işte atlar, e, A T V'ler, bütün eğlenceler onlarda. Tabii dersleri çalışanlara öncelik dersleri ama dolu dolu bir ilçeye geldiler. İnşallah onların katkılarıyla biz onlara daha sosyal aktivitelerde de faydalı olmak için onlardan ricam lütfen adreslerini alsınlar, belediyemize müracaat etsinler. Biz de gerekli desteklerimizi hep beraber sağlayalım.
Kırıkkale Üniversitesi'nde tarih öğretmenliği okuyorum. E, ikinci seneme geçtik. İlk başta e, yurda yazıldık geçen yıl. Bu yıl da yurttayız inşallah. Allah izin verirse seneye önümüzdeki sene aparta çıkacak. Yurtların durumu güzel. Kırıkkale'ye baktığımız zaman, Yahşihan'a baktığımız zaman aslında e, küçük bir şehir. Sadece boydan boya hesapladığımız zaman Kırıkkale, yani erkek öğrenci yurdundan aşağı sadece Samsun yoluna kadar bir yerimiz var. Onun dışında herkes birbirini genellikle tanıyor. Çok öğrenci var. Güzel bir şehir. Yaşanılacak bir şehir, okunacak bir şehir aslında baktığımız zaman.
Ee, Ankara'dan geliyorum. Ee, burada yurda yerleştim. Bu zaten ikinci senem benim. Elektrik mühendisliği okuyorum. Ee, yurtlar açısından yurtlar güzel, temiz. Yani eşyalarımız falan her şey sağlam. Hani dolaptır falan her şey tertemiz. Güzel. Yani güzel bırakmışlar, temiz bırakmışlar. Şehir güzel şehir. Yani kendi de memleketim ayrıyetten. Yani kötü olsa hani yazmazdık ya da bir kötülüğünü görmedik şimdiye kadar.